Yunan mitolojisinde savaş ve şiddetin tanrısı olarak bilinen Ares, tanrılar arasında güçlü bir figürdür. Bu videoda Ares'in destansı bir zaferini konu alan bir mitolojik anısını detaylarıyla inceleyeceğiz. Yıllar önce antik Yunan topraklarında Ares savaş meydanında öfkesini ve gücünü sergilemek için dolaşıyordu. Tanrıların arasında en kudretli savaş tanrısı olarak bilinen Ares'in zaferleri efsanelerle doluydu, ancak onun en unutulmaz anlarından biri Amazon kadınlarıyla karşılaşmasıydı. Amazonlar, savaşçı kadınlar olarak tanınan bir kadın savaşçı topluluğuydu ve Artemis'in koruması altındaydılar. Bir gün Ares savaş alanında dolaşırken Amazonlarla karşılaştı. Tanrıça Artemis'in savaşçı kızları Ares'in varlığını hemen fark ettiler ve onunla karşı karşıya gelmeye karar verdiler. Çok geçmeden Amazonlar ve Ares arasında büyük bir savaş başladı. Tanrıların savaş tanrısı, Amazonların cesur savaşçılarına karşı korkusuzca savaşıyordu. Çatışma şiddetlendi, gökyüzü gürültülü gök gürültüsüyle yankılandı ve savaşın kızgın ateşi her iki tarafı da sarhoş etti. Ares, kılıcını sallayarak Amazonları tek tek alt etmeye başladı. Ancak Amazonlar da geri adım atmıyor, cesaretleri ve savaş becerileriyle Tanrı'ya meydan okuyorlardı. Artemis'in korumalı kızlarıyla geçen bu savaş, efsanevi bir çatışma haline geldi. Savaşın doruk noktasında Ares, Amazonların lideri olan Kraliçe Hippolyta ile karşılaştı. İki güçlü varlık arasında yaşanan bu destansı çatışma, gökyüzünü sarsan gürültülerle dolu bir anıydı. Ancak Ares'in kudreti sonunda Amazonları mağlup etti. Zaferin ardından Ares, Amazonlarla olan bu şanlı savaşın anısını Olimpos Dağı'ndaki tanrılar arasında kutladı. Bu olay, Ares'in savaş tanrısı olarakkı gücünü ve hükmetme isteğini bir kez daha kanıtladı. Ares'in efsanevi zaferlerinden biri olarak Yunan mitolojisinde derin bir iz bıraktı ve Tanrı'nın savaşa olan tutkusunu yüceltti.